Bodrum'da isale hatlarında meydana gelen ve zamanında onarılmayan patlaklar nedeniyle tonlarca su boşa akıyor. Son yılların en kurak dönemini yaşayan Muğla ve Bodrum'da barajlar alarm verirken hali hazırdaki temiz su da şebekede meydana gelen patlaklardan boşa akıyor. Yarımadanın dört bir yanından uzun süredir onarılmayan patlaklarla ilgili şikayetler geliyor. Koyunbaba Mahallesi Kazım Karabekir Caddesi 29 Ekim Sokak üzerinde yaklaşık 4 ay önce patlayan hat hala tamir edilmedi. Temiz suyun patlaktan akıp denize ulaştığını söyleyen Kıvanç Özkara adlı vatandaş, "Biz 4 aydır MUSKİ'yi aradık ama henüz tamir edilmedi. Patlaktan dolayı su evlere tazyikli gelmiyor. Sokağa akan su sinek yapmaya başladı. Kuraklık var deniyor ama burada su boşa akıyor" dedi. Bitez Bergamut Caddesi'nde de meydana gelen patlak nedeniyle şebeke suyu 3 aydır boşa akıyor. Mazgalın içerisindeki borudaki patlaktan 3 aydır su aktığını dile getiren mahalleli, patlağın onarılması çağrısında bulundu.